Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başaklar, Güney Ay düğümü Başak'ta olduğu için çok karmik oluşum ve dönüşüm enerjisini barındırdınız. Çünkü diyor ki Başaklara halletmeniz gereken noktalar bunlar, çöz. İşte, e, ne geliyorsa Başak titizliğinde çözmeniz gereken hayat alanlarınızda bu noktalarla ilgili gerçekten güneyden geldiği için, geçmişten geldiği için, karmadan geldiği için kariyer alanlarınız, evlilikleriniz, iş hayatınız birçok konularla ilgili değişim, dönüşüm enerjisi önünüze çıktı. Burada görmek, halletmek ve çözmek önemli. Nasıl? Başak'ın titizliğinde kaybolmadan detaylarda daha çözümsel, e, disiplinli yol alabilmek önemli. Ayın Terazi burcu yolculuğuyla bu haftaya geçtiğinizde tüm alanlarınızla ilgili denge arayışında olacağınız bir hafta. Ay Akrep burcu yolculuğuna geçiş yaparak biraz yakın çevre, kardeş, kuzen, komşular, etrafınızdaki kişilerle ilgili Akrep'te bir dönüşüm enerjisi vardır. O noktalar ön plana çıkacaktır. <clears throat> Yaydaki stelyum önemli bir stelyum. Merkür yay, Venüs yay, Güneş yay haftasındayız. Bu haftada yayın enerjisi, Jüpiter'in büyüten enerjisi dördüncü ev, ev, anne, yuva konularında daha ılımlı, daha rahat akan bir enerjiyi getirecektir. Fakat e, Mars'ın da yay burcu yolculuğu biterek yeni haftaya adım attığımızda Mars Oğlak'ta daha ciddi çalışma, Oğlak'ta ciddi çalışma ister. Gücünüzü e, hangi alanlar varsa ön planda o noktalarla ilgili gücünüzü ön plana çıkaracak ciddi kararlı adımların gerçekleşeceği bir zaman dilimi. Mars Oğlak bir yandan ev konularınız, e, düzelmesi gereken alanları belirlerken beşinci ev sevgi ve flört ilişkilerine dair. Evli başaklar için çocuklarıyla ilgili alanlarla ilgili kurallar, kaideler, e, belki bir ilişki var, adı konulacak. Belki bir adı konulmuş ilişki evliliğe taşınacak ya da sıradan bir ilişkinin adı konularak var olacak. Bu flört ilişkileri, sevgi ilişkileriyle ilgili Mars'ın gücü burada hissedilecektir. E, zaten karmik bir ay Jüpiter, Yengeç sosyal çevre tarafından destekleniyorsunuz. E, belki de hayatınızda hiç olmadığınız kadar e, beliren arkadaşlıklar, arkadaş destekleri, yalnız bir başak için daha çok kalabalık ortamlarda paylaşılan noktalar ön plana çıkmış olabilir. Karmik bir oluşum. E, bu ilişkileri de bir adını vereceğiniz, yeni yılı kapatırken de işte üç enerjisi Aralık, üç bir yandan da sekizin yanı gücünüzü fark edeceğiniz, hayat planında yol alacağınız ve karmik oluşumlarla e, balık etkisi de yedinci evde. Belki evliliklere evleneceksiniz. Yeni işbirliklerin ön plana çıkacağı e, güzel, olumlu, e, tamamlanması gereken bir hafta sevgili Başaklar. Karmik açılımınız güzel ve verimli olsun.